Hangisi? İşte şu en baştaki. O mu? Ay! Hadi gel konuş onunla. Olmaz, bugün konuşamam ayol, çünkü işim var. Yarın gelir konuşurum, olur mu?
O zengin, ben fakir.
Ah. Ya.
Hmm.
Hmm. Hmm. Ne yapacaksın?
Düşünüyorum da bey abicim, iyi ki dilenci olmuşuz. Evet.
Neden bey abiciğim?
E başka bir şey olamazdık da ondan.
Doğru, haklısın bey abiciğim.
Hadi kalk gidelim, hadi.
Hadi.
Evet. İlk önce yukarıki evleri tarayalım, sonra caminin önüne ineriz.
Ha. Tamam.
yüz otuz beş, yüz elli, evet, efendim, ay, yüz doksan beş. Hmm, burası da böyle zengin bir yere benziyor ama. Hadi hayırlısı.
Ama ya...
Ee, aa, e, ay şey, ben şey, şey etmeye gelmiştim de sizi...
Aa! Ay! Ne? Ay! Ne? Ay hadi hadi ağzında geveleme, anladık işte. Beni görmeye geldin. Allah kahretmesin ayol. Evimi de ne çabuk öğrendin. Daha taşınalı bir hafta oldu. <laughs>
E, şey, yani ben şey etmek istemiyorum.
Hakkın seni. Ne etmek istemiştin? Nikaha basmadan bir şey edemezsin, anladın mı?
E, tamam, yalnız yanlış anlama hanım ablacığım yani.
<laughs> Aa, ne ablası ayol? Abla diyorsun da peki niye kapımı aşındırıyorsun? Ha anladım, daha ismimi bilmiyorsun değil mi? İsmim Halime, Halime Halime Halime. Hoşuna gitti değil mi? Soyadımı söylemem çünkü seninkiyle hakkında aynı olacak. <laughs> Ah, bana bak! Ay bana baksana ayol! Hemen içeriye girip de beni bizimkilerden istemeye kalkma sakın! Aa, şaşırırlar zavallılar! Hem dur bakalım ayol, acelen ne? Daha sana henüz cevabımı vermedim ki belki de reddederim.
Vallahi ben, vallahi...
Değil mi ya? Hadi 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 hadi, üzülme! Kırk yılın başında bir talibim çıktı, reddedecek değilim ya ayol! Ama ne de olsa şöyle karşılıklı geçip konuşmamız lazım. Önce bana şöyle bir ilanı aşk etmelisin. Ay filmlerdeki gibi! Dur dur dur, dur! Beni çağırıyorlar. Ben yarın sizin parka gelirim, orada konuşuruz ha, olur mu? Hadi Allah'a ısmarladık. Saat dörtte parkta olurum yarın. Hadi şekerim benim. <laughs> Güle güle.
Ay, ay. Hmm.